Catia'da 10. uygulamamızda sizlerleyim arkadaşlar. Gelin hemen başlayalım. Şimdi ekranda gördüğünüz katı modeli birlikte çizeceğiz arkadaşlar. Bakın şu bakış açısıyla bakıp şurada gördüğüm kısmı öncelikle oluşturacağım. Mirror Extend ile 14 mm katılama işlemi yapacağız. Peki bu düzleme ne çizeceğim? 34 ve 50 milim çaplarında iki tane dairem var. Catia arayüzünden Mechanical Design, Part Design diyorum ve geldim ZX'te bir çizim başlatıyorum. Circle komutunu kilitledim. Şuradan geldim. İki tane daire çektim. Ölçülendirme komutuna giriyorum. Bunları gelip ölçülendirdim. Bakın 50 milimetreye 34 milimetre iki tane daire oluşturdum. Ve horizontal olan mesafem 25 milim. Bakın bu merkezden tuttum. Buraya geldim. 25 milimetrelik ölçümü girdim. Şöyle birazcık zoomluyorum. Bakın buradan bir line çekeceğim. Şöyle gelip birleştireceğiz o kısmı da. Profile komutunu kilitliyorum. Buradan geldim. Yatayla şöyle yakalattım. Aynı şekilde şöyle geliyorum. Yukarıya doğru birleştirdim. Quick Trim'e geçiş yaptım. Şu arada kalan kısımları buduyorum. Buradaki line'ıma 40 milimetrelik ölçümü vereceğim. Constraint komutuna geçiş yaptım. Geldim ölçüm 40 mm diyorum. Ve şunu tuttum. Vertical'lığını kontrol et diyorum. Çizimi tam tanımlı hale getirmiş oldum. Sketch'ten çıkıyorum. Path Definition dedim. Mirror Extend'le ne kadar? 14 demiştik tamamını. 7 mm girdim. İzometrik olarak bakıyorum. Şimdi ben yine aynı bakış açısıyla bakıp bakın tam şuradan ortadan şöyle bir profil oluşturacağım arkadaşlar burada. Bunu da orta düzlemden 7 mm katılacağız. Nasıl yapacağız peki? Geliyorum. ZX'te yine bir çizim başlatıyorum. Önceliğim kontrol tuşuyla şu ikisini Project 3D Element'le kopyasını almak. Sonra profile komutunu kilitledim. Buradan geldim. Bakın şöyle çektim. Yukarı doğru bir miktar gittim. Buraya geldim. Teğet birleştirdim. Yine kontrol tuşuyla ikisini seçip buradan teğetliğini de kontrol edebilirsiniz. Ve şuradaki line'ımın mesafesi lazım bana. O da buradaki dairemin çapı kadar. Yarıçap 10 milimse şuradaki mesafem 20 mm arkadaşlar. Ve bir de bu noktamdan buraya kadar olan mesafe lazım. 72 verilmiş ama buraya kadar eksi 4 milim yapacağım ben. 68 milimetre. Dolayısıyla geliyorum. Constraint'i kilitledim. Bakın buradaki ölçüm 20 milimetre. Tuttum buradan buraya 68 milim.
Tam tanımlı hale getirdim. Quick Trim'i çalıştırdım. Şu dışta kalan kısmı buluyorum. Ve Sketch'ten çıktım arkadaşlar. Path Definition diyorum. Mirror Extent ne kadar? Tamamı 7. 7 bölü 2 diyorum ve onaylıyorum. Şimdi bu yüzeyle bir çizim başlatıp şuradaki kısmı oluşturacağım. Onun için geliyorum. Buraya geldim. Sketch ortamına geçiş yap diyorum. Ve bakın şu line'ımı tutup Project 3D element yaptım. Ve daire komutuyla bakın şunun orta noktasını yakalatmaya çalışalım. 10 milimi yakaladı. Aslında özür diliyorum. Daire komutu değil de axis komutu. 10 milimi yakalattım. Şöyle bir eksen çizgisi çizdim. Bu eksen çizgimi ölçülendireceğim. Ne kadar arkadaşlar? 20 milimetre. Buradan geliyorum. Constraint komutunu aldım. Ölçümü 20 milimetre olarak giriyorum. İki tane dairem var. Çapım 12, yarı çapım 10. Yani çapım 20 milimetre. Circle komutunu kilitliyorum. Bu noktadan geldim. Şöyle iki tane daire oluşturdum. Constraint komutuyla dıştaki dairemin çapı 20 mm. İçteki dairemin çapı da 12 mm. Ve profile komutuyla şu kısımları gelip birleştirmem kaldı. Şunu siliyorum arkadaşlar. Çok özür dilerim. Şuradan geldim. Şöyle tam eksende bıraktım. Aynı şekilde buradan geldim. Aşağıya doğru birleştirdim. Quick Trim'i çalıştırdım. Şu içte kalan kısımları buluyorum. Ve Sketch'ten çıktım. Path Definition diyorum. Reverse Direction yapıp yönümü ters çevirdim. Buradan geldim içeriye doğru 10 mm katılıyorum bunu ve onaylıyorum. Bakın bu kısımda tamam. Sonra burada bir dikdörtgen oluşturacağım. 16 milim yüksekliğinde, 7 mm genişliğinde dışarıya doğru 4 mm katılacağız. Onun için de bu yüzeye gelip bir çizim başlatıyorum. Buradan dikdörtgen komutlarının ilki arkadaşlar rectangle. İsterseniz şöyle yapalım. Bakın şöyle bir dikdörtgen oluşturdum. Ölçülendirmeye aldım. Yüksekliğim 16 mm idi. Bakın buradan buraya mesafem ne kadar demiştik? 7 mm. Ben şu anda yine komuttayken bakın şurayla şura arasını ölçülendirmeyeceğim. Sağ klik yapacağım. Coincidence diyeceğim. Aynı şekilde şu kısımda da aynı işlemi yaparsam sketch'in tam tanımlı hale geldiğini görürüm. Exit Workbench'ten çıkıyorum. Path Definition dedim. Dışarıya doğru 4 mm katıladım arkadaşlar bunu da. Ve onaylamış olduk. Şöyle gelip plane'lerimi sağ klik yapıp gizliyorum. Ve bu katı modelimiz de tamamdır. Yeni bakış açıları, yeni çözümler. Çok daha güzelleriyle karşınızda olacağım arkadaşlar. Sonraki videolarımda görüşmek üzere.